Düğün hazırlığını başlattım. Holdingin organizasyonlarını yapan şirket bütün hazırlığı yapacak. Karabeylere yakışan bir düğün olacak.
Abi, doğru mu duydum? Doğru mu anladım?
Evet. Düğünümüz var. Kader abla, şirket elemanlarıyla sen ilgilen.
Tamam Baran Bey oğlum. Siz hiç merak etmeyin.
Abim, tebrik ederim. Yenge, çok mutlu ettiniz beni. Arda arda çok güzel haberler geliyor sizden. Babam, duydun değil mi? Düğünümüz var, düğünümüz.
Siz zaten evli değil misiniz Baran? Nereden çıktı bu düğün dernek?
Her şey usulünce yapılacak. Dilan'ın istediği gibi, Karabey soyadına yakışacak şekilde. Adet neyse, geleneklerimiz neyse, düğünümüzde onlar uygulanacak. Dilan bu eve telli duvaklı gelin olarak girecek. Aşiretin namına yakışacak bir düğünle. Dediğim gibi bir an önce düğün hazırlıklarına başlayın.
Oldu olacak istemeye de gidelim bari.
Az önce söyledim amca. Her şey usulünce olacak. Buna kız isteme de dahil.
Ne zaman kız istemeye gidiyoruz?
Murat Bey, tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Misafire niye geldin denmez ama Mardin'den bir haber falan mı var?
Karabeyler kan davasını bitirme kararı aldı. İki aile arasında kalıcı barış olacak. Her ne olursa olsun barış devam edecek. Bundan böyle hiç kimse bu barışı bozamayacak. Artık kan dökülmeyecek.
Çok şükür. Allah'ım çok şükür. Şimdiye kadar çoktan bitmesi gerekirdi.
Artık bitti abi. Artık daha fazla korku yok.
Allah'ım sana şükürler olsun. Cevdet'imi, çocuklarımı bana bağışladın. Artık yüreğim ağzımda gezmeyeceğim.
Bu kadarı da fazla. Gidip o adamın kızını mı isteyeceğiz? Bir katilin kızını. Her şeyin bir sınırı vardır. O kadar da uzun boylu değil. Kimse beni düşmanımın kapısına götüremez.
Kan davası bitti Azade Hanım. İki aile arasında barış var artık.
Kan davası bitse bile ben o Seyit'i asla bağışlamayacağım. Yaptıklarını asla affetmeyeceğim.
Düşmanlığı uzatmanın bir anlamı yok. Karabeyler yeni bir sayfa açıyor artık. Kinden, nefretten uzak bir hayat kuracağız Dilan'la. Bu yolda yanımda yürümek isteyen benimle yürür. Son sözüm budur.
Ben her zaman yanındayım abi. Gider beraber isteriz Dilan yengemi.
Aşiretin reisi sensin. Sana saygım var. Ama hiçbir karabeye o kapıya gitmek yakışmaz.
Anam doğru söyler. Tut ki barış sağlandı. Ananın katilin ayağına mı gideceksin Baran?
Vay vay vay. Onca olandan sonra Seyit'in kapısından içeri girmek de varmış demek.
İtibarımızı beş paralık mı edeceksin yeğenim?
Bak amca büyüğümsün. Lafını ölç, biç öyle konuş. Acıyla kanla gelecek itibar da yerin dibine bassın.
Keşke sen yanımızda olabilseydin baba. Keşke arkamızda dağ gibi durabilseydin. O zaman kimse, hiç kimse sevincimize gölge düşüremezdi.
Tamam. Hiç gerek yok bunlara.
Sil gözünün yaşını. Artık ağlamayacaksın.
Dilan. Dilan.
Yürüyorsunuz.
Babam.
Dilan benim gelinim.
Babam.